Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün teknik resimde kullanacağımız çizim takımları nelerdir? Onları anlatmaya çalışacağım. Evet, öncelikle teknik resmi çizebilmemiz için tabii ki de ilk sırada kalem yer alıyor. Evet, kalemler. Arkadaşlar, teknik resimde yumuşak uçlu ve sert uçlu kalemler kullanmaktayız. Sert uçlu kalemlerimiz burada olduğu gibi 2H, yani sert uçlu, 2H ve H kalemlerini kullanmaktayız. Ama pratik olarak bazı arkadaşlarımız 0,5 uçlu kalemde kullanmaktadır. Bir de yumuşak uçlu kalemlerimiz var. Arkadaşlar onlar da B, 2B yumuşak uçlu kalemler. Evet. Bunların içerisine HB'yi de alabiliriz. HB, B ve 2B. Yine pratik olarak 0,7 uçlu kalemlerde 0,7 uçlu kalemlerde yumuşak uçlu kalemlerin yerine kullanılabiliyor. Sert uçlu kalemler teknik resimde çizdiğimiz ince çizgilerin kullanımında lazım oluyor. Yumuşak uçlu kalemleri ise ana çizgileri, yani kalın çizgileri çizmekte kullanıyoruz. Evet. 2 numarada kalem tıraşımız var. Kalem tıraş. Gördüğünüz gibi kalemimizin uçları istediğimiz sivrilikten bozulduğu anda kalem tıraş ile tıraş ediyoruz. 3 numarada silgimiz var. Yumuşak silgi. Yumuşak silgi. Arkadaşlar, silginin yumuşak olması çok önemli.
Yaptığımız çizimlerde eğer ki hata yapacak olursak silmek durumunda kalıyoruz. Bu silmiş olduğumuz çizgilerin iz bırakmaması için yumuşak iz bırakmayan bir silgiye ihtiyacımız var. Eğer ki iz bırakan, güzel silmeyen bir silgi kullanacak olursak yaptığımız çizimler güzel görünmeyecek, sürekli çizgi izleri olacaktır. Yani sildiğimiz zaman herhangi bir izinin kalmaması lazım. Kolaylıkla silebilmesi lazım. 4 numarada ise arkadaşlar kağıdımız var. Şimdi kalemimiz var. Kalem tıraş var. Yumuşak silgimiz var. Çizimimizi neyin üzerine yapacağız? Tabii ki de kağıt üzerine yapacağız. Kağıtlar. Teknik resimde arkadaşlar biz A4 kağıtlarını ve A3 kağıtlarını kullanıyoruz. A3 resim kağıtlarını kullanıyoruz. Bunlar tabii ki antetli olmak zorunda. Antetli yani üzerinde yaptığımız çizimle ilgili bilgileri yazabileceğimiz bölümleri bulunan antetli resim kağıtlarını kullanıyoruz. Bu resim kağıtlarının ayrıyeten bir de kalınlıkları var. Çok ince olan resim kağıtları üzerinde çizim yaparsak yaptığımız çizimler tam istediğimiz gibi olmayacaktır. Bu ince dediğim kağıtlar şöyle metrekaresi 80 gram oluyor. Üzerinde yazıyor aldığınız zaman. Eğer ki metrekaresi 90 gram olan kağıtları tercih edecek olursak bunlar üzerinde resim çizmek daha güzel olacaktır. Şimdi kalem var, kalem tıraş var, yumuşak silgimiz var, kağıtlarımız var. A4 ve A3 kağıtlarımız. Biliyorsunuz A3 kağıdı A4 kağıdının tam iki katı büyüklüğünde. Kağıtlar konusunda bunu ayrıyeten anlatacağız. Beşinci madde olarak resim masası. Çizim yapabilmemiz için resim masası. Resim masaları arkadaşlar çizim yapan kişinin boyuna göre ayarlanabilir şekilde olmalıdır ve çizim yapan kişiye doğru açıda ayarlanabilir özellikte olmalıdır. Yani yukarı aşağı ayarlanabiliyor ve ayrıyeten kişiye, çizim yapan kişiye doğru belli bir açıda dönebiliyor. Bu özelliklere sahip masalar çizim yapabilmek için uygundur ve çizim yaptığımız zeminin pütürsüz, pürüzsüz olması gerekmektedir. Evet, altıncı olarak da arkadaşlar izole bant.
Resim yapmaya başlamadan önce kağıdımızı, resim kağıdımızı resim masası üzerine bantlamamız, sabitlememiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için de bir izole banta ihtiyacımız var. 7. sırada arkadaşlar T cetveli. T cetveli arkadaşlar şu şekilde. Bunların plastik olanları var. Bir de tahta olanları var. Bizim için her ikisi de makbuldür. İkisini de kullanabiliriz. Yalnız boyu 60 cm olanlar bizim için daha çok tercih edilenleridir. T cetvelinin boyu uzadıkça kullanımı da zorlaşmaktadır. T cetvelini nasıl kullanıyoruz? Resim masası üzerinde kaydırarak diğer cetvellerimizi ve gönyelerimizi üzerinde gezdiriyoruz. Şu şekilde ya da gönyelerimizi gezdiriyoruz. Biraz sonra göstereceğim. Gönyelerimize bir tane örnek vereyim. Şu şekilde gönyelerimizi gezdirerek dik çizgileri çizebiliyoruz. Tabi bunun için, bunu yapabilmeniz için sizin resim kağıdınızı tam T cetveline göre bağlamış olmanız gerekmektedir. Yani cetveli masaya dayadınız. Kağıdınızı eğri, sağa veya sola eğri olacak şekilde yapıştırırsanız bunun hiçbir anlamı yok. Tam T cetveline paralel bir şekilde kağıdınızı bağlamanız gerekmektedir. 8 numarada gönyeler. Gönyeler. Arkadaşlar gönyelerimizi gösterelim. Şu şekilde. Şu an elimde iki farklı gönye tutuyorum. Bir tanesi 30 60 90 yazalım. 30 60 90. Bakın şu açı arkadaşlar cetvelimizde 30 derece. Bu açı 60 derece. Ve bu dik açı da bildiğiniz üzere 90 derecedir. Bu sebepten dolayı 30, 60, 90 gönyesi denilmektedir. Diğer gönyemiz ise bakın yine dik açısı var 90 derece ve bu iki köşesi, bu iki açı 45 derece olduğundan dolayı 45, 45, 90 gönyesi denilmektedir. Ve 45, 45, 90 gönyeleri.
Bu şekilde. Tabi kullanıma göre bu büyüklükte de alabilirsiniz. Farklı büyüklüklerde de alabilirsiniz. Burada örneklerini göstereyim. Mesela bu bir küçüğü. Yan yana koyacak olursam tam olarak anlayacaksınız. Şunu kaldırayım. Evet. Bu hemen bir küçüğü. Gördüğünüz üzere. Daha küçükleri de var. Bunun da bir küçüğü var. Bundan sonra daha da küçüğü var. Ve en son daha da küçüğü var. Bunlardan siz hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Gönyeler bu şekilde. Gönyelerimiz ne işe yarıyor? Ondan da bahsedeyim. Gönyelerimizi kullanarak arkadaşlar 15 derece ve katları 15, 30, 45, 60, 75, 90 ve 105 bu şekilde derece, 105 derece açılar çizebiliyoruz. 105 derece, yani 15 ve 15'in katları olacak şekilde açılar çizebiliyoruz. Bu açılarda çizgiler çizebiliyoruz. Yani iki, şöyle bahsedeyim. Yani bunu T cetvelin üzerine koyduğunuzda buradan 30 derecelik, bu taraftan yine 60 derecelik bir açı elde edebiliyorsunuz. Bunu üzerine koyduğunuzda arkadaşlar 30 buradan, 45 buradan 75 derecelik bir açı elde edebiliyorsunuz. Ya da 60 derecelik, gördüğünüz gibi 60 derecelik, burası 60 derece, burası yine 45 derece. Buradan bir çizgi çizdiğiniz zaman 105 derecelik bir çizgi çizebiliyorsunuz. Her iki gönyeyi kullanarak 15 ve katları oranında açılar çizebiliyorsunuz. 9. maddemiz pergel. Pergelimizin biraz kaliteli olmasına dikkat edelim. Yani çok adi ya da ucuz olacak şekilde pergel satın alacak olursak şuraları sıksanız da hiçbir fayda etmiyor. Sürekli oynama yapıyor. Şurası sürekli gevşiyor ya da yalama oluyor. Buralar aynı şekilde sıksanız da hiçbir fayda etmiyor. Çok gevşek olabiliyor. Kendiliğinden ayarı değişiyor. Netice itibariyle bunun biraz daha stabil Böyle kendini tutan bir pergel olmasında fayda var, çizimlerinizin kaliteli olması için. Pergeli dediğim gibi çok ucuz ve adisinden değil de en azından bir orta kalitede almaya çalışıyoruz. Evet. Daire şablonu. Daire şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Pergel ile çizemediğimiz çok küçük daireleri bakın burada çizebiliriz rahatlıkla. Pergel bu küçük daireleri çizmekte zorlanacaktır. Ama daire şablonunda çok rahat bir şekilde çizeriz. Yani 1 milimetreden 36 milimetreye kadar pratik bir şekilde daireler çizebiliriz. Bu da bizim için daire çizmekte veyahut da yay çizmekte pratik bir gereç. Bunu da kaldıralım. Arkadaşlar, bir başka ihtiyacımız olabilecek cetveller ise düz yassı cetveller. Yani şu şekilde yazalım. Düz yassı cetvel. Şimdi tüm çizimleri o büyük gönye ile yapmak mümkün değil. Gördüğünüz gibi. Oraya çevir, buraya çevir. Tabii ki kolay olmayacaktır. Vakit kaybı olacaktır. İşte bunun için böyle küçük, düz bir cetveliniz sizin bazı çizgileri çizmenizde kolaylık sağlayacaktır. Bu şekilde ya da bu şekilde bunlar kırılmayan cinsten cetveller. Evet. Bunun harici arkadaşlar eğri cetveli, yani diğer adı pistole. Pistole. Nedir bu? Arkadaşlar çizimlerimizi yaparken bazen eğriler çizeriz. Bu eğrileri bazen serbest el ile bazen de bu şekilde pistole dediğimiz eğri cetvelleri ile tamamlarız. Burada farklı şekillerde eğriler çizmemize imkan sağlayan bu cetvel bize eğri çizerken çok büyük kolaylıklar sağlamakta.
Bazen kırtasiyeciler eğri cetveli dediğiniz zaman anlayamayabiliyorlar. Biz eğri cetveli, eğri şablonu, pistole böyle değişik isimlerde söylediğimiz zaman ancak çıkartabiliyorlar. Yoksa bizde öyle bir şey yok diyebilirler. Evet, bunları da kaldırdık. Ve son olarak arkadaşlar açı ölçer, diğer adı iletki. Bunu birçoğunuz kullanmıştır. Şimdi biraz evvel dedik ki gönyelerimiz 15'in ve katları ölçülerde açılar çizebiliyordu, çizgiler çizebiliyordu. Fakat daha farklı rakamlarda tabii ki de açı ölçere ihtiyacımız var. Örneğin 22, 27, 33, 19 bunun gibi farklı farklı açılarda, yani gönye ile çizemeyeceğimiz her açıyı sıfırdan arkadaşlar sıfırdan 180'e kadar tüm açıları bize işaretleyerek çizmemize imkan sağlar. Bu da sonuncuydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 13 maddede çizim takımlarımızı özetlemiş olduk. Tekrar edecek olursak kalemler sert uçlu 2H ve H kalemi, bunun yerine 0,5 uçlu kalemler de kullanılabiliyor. Bir de yumuşak uçlu HB, B ya da 2B kalemleri. Bunun yerine de pratik olarak 0,7 uçlu kalem kullanılabiliyor. Onun için de yedek ucunuzda muhakkak bulunması gerekiyor. Kalem tıraş, yumuşak bir silginiz, kağıtlarınız ya da resim defteriniz antetli olacak şekilde. Onu da yazalım buraya. Antetli. Antetli. Evet. Bu çok önemli arkadaşlar, antetli olması. Resim masası, izole bant. Evet. T cetveli biraz evvel gösterdim. Gönyeler gösterdim biraz evvel. Pergel, daire şablonu, düz yassı cetvel, eğri cetveli ya da pistole ve açı ölçer ya da iletki şeklinde 13 maddede sıralamış olduk. Eksik araç gereç ile resim çizmek sizi oldukça zorlayacaktır. Hata yapmanıza sebebiyet verecektir. Bunun için bu maddelerde özetlediğimiz araç gereçleri önceden hazırlamanızda fayda var. Evet arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.